O demek abini de getirdin he? Evet. Ben onun abisiyim. Onu öldürürsen ben seni öldürürüm. Aa, aa. <laughs> Evet, kesin bu kişi öldürdü. Neyi? Sana mı soracağız la? Aa, aa, evet bu öldürmüş olmalı. O insan gibi konuşuyoruz artık. Ne yapayım? Yani ben onları biraz daha kolay avlayacağım. Aa, aa, aa. Buraya gel. Grrr, ben onların komutanıyım. Onları öldüremez. Saplar geçerim. Ah! Ha, tutturamadı hiçbirini. Ah. Lan bir dakika, o mermi ne? O, o, bu ne lan? Zombie Titan. Çık çık. Ho ho ho. Titan Melon zombi mi oldu lan? Öl öl. A tutturamıyor ha ha. Oo! Arkadaşlar şunları sileyim. Tablet donmasın lan sonra. Aa, yapma yapma, beni öldüremezsin. Ha. Ha, ha oğlum tutturamıyor lan. Oğlum senin gibi Titan olmaz lan. Ha, ha. Oo! Kim attı lan onu? Demek sana? Evet ben. Oha, büyük savaş. Ben de savaşmaya nasıl cesaret edersin? Ederim tabii ki dostum. Orey orey. Oh. Oh. Sana pis koku bırakacağım. Bu ne lan? Pis koku. Hiçbir işe yaramaz. Oh. Oh. Oh, silahımı düşürdüm. Yeter. Bıktım artık. Oh. Bu sefer de benimki düştü. Oğlum seninki havaya uçtu lan. Çok sinirlendim. Gel buraya. Gel. Demek sinirlendin ha. O zaman kor yarışına ne dersin? İyi olur dostum.
Yeter. Senden artık bıktım. Oo. Gel buraya, seni yumruklayacağım. Oh. Dur. Oğlum bir dakika. Şey aldı lan. Wow. Oh. Wow. Yeter. elli milyar kere yeter dedim. Oh. Oh. Hep aynı silah kullanmaktan bıkmadın mı? Oh. Niye silahım uçtu? Hepsi senin yüzünden. Oh. Öl, öl. Oh, oh, oh. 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 Senden bıktım. Oh. Senin jetpack'in yok bir kere. Nasıl uçabiliyorsun? Özelliğimiz bu. Serp. Oo. Oh. Jetpack'imi nasıl düşürdün? Ah. Tamam. Lan. Ana ne? Heh, oldu. Ah. Ah. Kaçın lan, kaç Allah. Ho, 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 ho. Bu kadar kolaydı. Oo. Lan arkadakiler nasıl öldü? Benim sayemde. Hiç bilmiyordum. Grr, yeter. Oo. Yeter, yeter.
Ah. Ölmeyeceğim. Oh. Evet, iki kişi daha. Çık çık lan. Ay. Oğlum lan bu, gel saldıralım. Çık çık. Yeter. Oo. Çok sinirlendim. Yeter artık. Oo. O arkadaşımı öldürdün, gel buraya. Oh. Ha ha. İşte bu kadar kolaydı. Demek ki iki kişi daha oğlum, yeter lan. Öldür öldür bitmiyor anasını satayım. Oo. Hop. O da çöplüğe doğru düştü. Oo. Ha ha. Evet, helikoptere bindim. Yine zombi base'ine gidiyoruz. Ha ha. Artık eskisinden daha güçlü falan diyorlar. Bir şey bir şey diyorlar. Gideyim ben de bakayım ne kadar güçlü olabilirler. Evet, geldik. İneyim. Hemen bir dakika. Neyse, atlayayım bakalım. Ben bütün e, herkesten daha güçlüyüm zaten. Evet. Lan. Kim o? Lan. Kim lan bu? Öldürün lan bunu. Gel lan buraya. Oo! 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 Aha, çok kolay dostum. Oo. Aa. Oh. Ah. Kır. Zombileri öldüreceğim. Eyvah, zombiye dönüşüyor. Haddini bildirmemiz gerekiyor bunlara.
Ha ha, gel buraya. Oo. Çöplüğe düştü bu da. Öl lan. Bir tek Titan'ları kaldı. Titan'ları kolay. A. Öl. Yeter artık, öl. Bu ne lan? Aa, yere düştüm. Oo, beleşkile. Aa. Ha. Demek bir tane daha he. Ha, onu da tutturamadın seni geri zekalı. Ah. Na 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 na.